Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bu sefer çubuğumu unutmadım. Hava biraz soğuk ama güneş var. Oğlakları çıkartmıyorum şimdi. Gel. Gel kızım gel. Gel Muradiye, Hasret, Dino, Güllü, Meliko. Gelin bakayım. Kız Bahar gel buraya. Tamam, tamam, tamam. Bağırışmayın gelin. Bağırışmayın gelin. Oo Nuriye sen de amma bağırıyorsun. Tamam gidiyor işte. Cimşo. Cimşo. Cadı gel bakayım. Gel ya, gel ya. Neye bağırıyorsun anlamadım ki. Gelin bakayım. O yılanın soktu yavrattı dediğim o dünkü kipsiz duran hayvanı çıkartmadım arkadaşlar. Birkaç arkadaş onu çıkartma. Azıcık kendine etsin demiş. Hanginiz öksüren ya? Bu çubuk da iyi oluyormuş ha. Kızlar durun. Ben öne geçeceğim, durun. <coughs> Ay. Ay. Paşa neredesin? Hasret öksürüyor, hasret, hasret. Yusuf, videoyu izliyorsun değil mi oğlum? O hasretin öksürüğü geçmedi gibi de ne zaten. Ay. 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 Vallahi uzun uzun yaylım çıkmadıkça bak hele paslanıyor mu ne oluyor? Hadi Lili. Paşa neredesin? Ay.
Dıngır da dıngır, dıngır da dıngır. Gidiyor bak. De. Kurban olduğum Allah'ım iyi yardım ediyor ya. Hissediyorum ben bunu. Ben bunu hissediyorum. İyi yardım ediyor. Yoksa çok eksiklerimiz var da. Eksiklere rağmen debil düş debil düş gidiyor bak. Şükür. Neyi gördü bu Lili? Ay. Hadi bakayım kızlar. Hadi bakayım kızlar. Şu Ceylin'imiz arkadaşlar. Kızımın adı. Hafiften şöyle soğuk esiyor. Hafiften. Ama iyi yani. Güneş değiyor. Vah, şuradan nasıl çıkardım tepelere şöyle. Vah. Vah. Dur bak, bir ay var. Ha, ha. Yiyin birbirinizi Muradiye'nin deyimiyle. <laughs> Ceylin'le Ayşegül mü, Nuriye mi? Bak hayvanın ayağı ağrık. Dünden ayağına nasıl bir vurdu Ceylin şunun. Lan yavru büyü diyor bu hayvan ya. Bak sol ayağına bak. Sol arka ayağına hafiften basamıyor. Geçi diyorlardı da arkadaşlar. Ne demek istediklerini anlıyorum. Hani güzelliklerinin yanı sıra şenne haslıkları da çok. Aman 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 ciğerimi yaktılar. Bahçeye bir kaçırdık. Geceliğin tilörgü yüz yuvarlak delmişler. Bahçeye bir girdiler. Anam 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 bir girdi ki biberleri kıpmışlar. Anam dedi ki acık diplerine gübre ver dedi. Acık da dedi suyu bol bir geri güverir. Geri güvettik. Küçücük küçücük yapraklar çıktı, büyüdü. Çiçeğe oturdu, biber verecek, domates verecek, bir tane daha kaçtılar. Lan hani birinciye tilörgüyü yırtılmıştır filan dedik. Ondan sonra anladık ki tilörgüyü kendileri deliyor. Boynuzuyla uğraşı uğraşı deliyor. İnşallah kazanıp ileride o kameralardan koyunca onlar daha net çıkardır görüntüyü ortaya. Biri gelip Yusuf Allah deliyor bırakıyor değil ha. Bunlar deliyor. İkinciye yine güvermiş biberleri haşat ettiler.
Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. <laughs> Usandım en sonunda. 15 tane bir ceviz fidanı diktiydim. O ceviz fidanları da buranın iklimine uygun gönderdiydi arkadaş. Çok geç güveriyor. Yani bu soğuklar, donlar geçince güveriyor. Ya arkadaş, o ceviz fidanlarına akıl takılır mı ya? O cevizin o keskin kokulu o yaprağını nasıl seviyorlar, nasıl yiyorlar? Çıtılıyla birlikte yediler. 15 taneden en son bir tane kaldı. Canım sıkıldı <laughs> onun da. O da tavukların kumesinin bölünen yerindeydi. Ondan sonra onun da kapısını ben açtım. Nerede o cadı? Cadı delleniyor zaten o şeylere. Arayınca bulunmaz ki. Kurban olayım. Ha şurada. Şu. Şu cadı. Kapıyı açtım. Gel bakayım gel dedim. Hemen canına can yetti geldi. O cevizi de ben yedirdim. <laughs> Bir tane kaldı madem oldu olacak. Gari koruyacak bir şeyimiz kalmasın diye. Yok kızım yok. Yok kızım. Hadi git de yerden yayıl hadi. Yerden yayıl hadi. Hadi bir denem. Hadi bir denem. Hadi bir denem yerden yayıl yok ya. Her zaman her zaman kuşburnuyu nasıl bulayım? Git yerden yayıl. <laughs> Anam. Gülbalcanın <laughs> diyor lan. Kamerayı yanlış tutmuşsun, çekememişsin. Çirkinliğe bak kurban olduğum. <laughs> Esnerken ağzı bir kemçükleşti. Anam anam anam. İnşallah. İnşallah bu da doğuracak. Şu başımın belası Lila. He, bak o hasta olanı çıkartmadık. O içeride duruyor. Onu maden suyunu içirdik de bir arkadaş söylemişmiş. Yalnız işte Arif'im kıvırcığım da klavakür vur 5 gün üst üste dedi. Şimdi o tedaviye başladık. Eğer ondan sonuç alamazsak Pramicin La diyeyim bir iğnem var. Murat da onu dediydi. Bir de onu deneyeceğim. Eğer yine iyileşmezse uğraşmayacağım. Maalesef. İstemeye istemeye de olsa kesilecek.
Çünkü o yılan soktuğundan bu yana şeyi vermedi, düzen vermedi, tat vermedi o. Şimdi bazı arkadaşlar o zehirlenmiş diyor da yılan soktu dediğimi herhalde tam anlamamışlar. Şey arkadaşlar, yılan aşağı yukarı 3-3,5 ay önce soktuydu onu. İlk onun göğüsleri şişti, torbalar komple şişti, süt doldu, yavruyu doğuracak, yılan soktu. Yani tahminimiz yılan soktu. Çünkü burada da yılan var. Bir iki sefer ölüsüne denk geldim yayılımda falan. Ondan sonra taşın arasında ne otu yerken ya muhtemelen soktu. Yılan soktu, ondan sonra düzen tutmadı. İyileştirmeye çalıştık işte. İyileştiremedik. En son çare inne. İnneyi vurduk. İnneyi vurunca da yavrunun atacağı %50-50 idi. Yavruyu attı. Yavruyu attı. Ondan sonra da düzen tutmadı. Heh, nereye gidiyorsun kafayı aldın da? Ondan sonra düzen tutmadı. Düzeldi gibi oldu. Bir ara yine tekiye geliyor gibi oldu. Tekrar yine bozuldu. Kızlar şöyle gelin. Şu yukarı, ha yok yok gelmeyin ama bak şura yayılıyor. Şura yayılıyor. Hadi siz de yayılın şöyle. Şimdi gelin dedik mi o hayvanlar gelecek. Şu değişik otlardan yiyin azıcık. Hep çayır, hep çayır, hep çayır. Hep çayır yemekten nereye kadar? Elbette ki bıkıyorsunuz herhalde. Bak. Vay yavrum vay. Vay kızım vay, pakizem vay. Sol ayağını zor basıyor. Dünden taşın orada, taşın üstüne düşürdü hayvanı. Nasıl vurduysa aa, lan yavru büyüden zabın düşmüş bir hayvan zaten ya. Lan niye vurun durduk yere? Vurdu geçti, kendi yayılmaya devam etti. Bu bir müddet kalkamadı yerinden. Lan kaldırayım mı tutayım mı şey demedim, tam tereddüt ettim. Ondan sonra tereddüt ettim işte. Kendi kalktı ya, gücün kalktı, ondan sonra ayağını basamamaya başladı. İnşallah düzelir. Yusuf'a bu söyledim de basıyor dediydim. Buna bir tane ağrı kesici yapsın ki. Hayvan zorlanıyor ya. Neydi bidip vuruyorlar birbirlerine. Neydi bidip vuruyorlar.
Dur bakayım şu kuşburnunda var mı? Acık kuşburnu toplayayım da. İki gözümün çiçeklerine. Yani bir topluyorum 3-4 avuç. Sütlü hayvanlara yediriyorum, iyi oluyor. Azıcık şöyle düşük olsa ağaçların, çalıların boyu kendileri de uzanıp yiyor da alt eteklerini yiyorlar. Geri tarafı kalıyor. Bakın arkadaşlar kuşburnumuza. Görüyorsunuz. Bunları toplayıp yediriyorum hayvanlarıma. Süt yapımında işe yarasın diye. Şimdi acık kuşburnu toplayayım bakayım. Heh, hadi bakayım. İki avuç üç avuç yedirdim Nuriye'ye. Olur yine de var mı diye yanımdan da ayrılmıyor şu anda. Ama yok maalesef. Var, üstünde var da ben yanına geldiğimde hepsi etrafıma örükleniyor. Bu kuşburnunun tikeni de çaprazlama şöyle. Elini içine sokup geriye çektin miydin takılan cinsten takılıyor. Ya çekip eli yırtacaksın ya da tiken kırılıp eline batıp orada kalacak. Ancak öyle kurtulabiliyorum. Etrafımda sardıklarında hep tikene maruz kalıyorum. Acık bunlar yayılıma dalda gözlerini sapıttım mıydım? Hemen bir iki avuç topluyorum. İyi, Cimşom'un daha çok formu yerine gelmeye başladı. Muradiye, şeyi, cadı. Hadi kızım bak. Güzelliği görüyor musun bak kuşburnundaki? Bak güzelliği görüyor musun bak. Bana sünme. Hah. İn aşağıya, sana tiken batmıyor nasılsa. He. İlla hazır olacak değil mi? Hazır canına toplayacağım, vereceğim değil mi? Eli de üşüdüyor bayağı ha. Soğuk. Heh. Kıpır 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 yiyin bakayım. Yeni yeni şeye döndük, sisteme döndük işte. Sabahları oğlaklar emiyor, akşamları biz sağıyor.
Azar azar çıkmaya başladı. Tabii tam tatmin edici değil de çebişler ilk yavrular olduğu için, kış ortamı olduğu için yani ağız dolusu harıl harıl güzelce değişik değişik otlardan yiyemiyorlar ki hayvanlar. Ağaç yapraklarından ne yiyemiyorlar yani kuru ottan çıkan süt de az olur illaki. Ama yine de <coughs> çok şükür herhalde günlük 1 kilo peynir yapabiliyor. İşte azıcık süt leçeri yapıyor. Süt leçeri de güzel oluyor. Fındık kreması gibi. De ben biraz araştırdım da pek bulamadım. Bu yani salamurundan basma peynirden başka peynir çeşidi yok mu acaba bu geçiden yapacağımız peynir çeşitleri şöyle ne bileyim hani YouTube'da birini dinlediydim, bir bayanı, iki üniversite mezunu, geçi besliyor, koyun besliyor, inek camız besliyor. Ondan sonra peynir eğitimi almış, sertifikasını falan da almış. 40 çeşit peynir yapıyor. 40 çeşit. Peynirde herhalde bu şey İtalyanlar biraz önde. İtalyan bir şeften mi almış? Öyle bir şeydi dinlediydim yanlış hatırlamıyorsam. Ama geçininkinden sadece basmayı ve salamuru biliyor. Başka bir şey bilmiyor. Eğer değişik peynirler nereden öğrenirik bilen varsa yazarsa sevinirim. Bir de işte benim Yusuf öğrendi. Süt reçeli yapıyor. Güzel yani, süt reçeli de fındık kreması gibi oluyor. Yani yedim <laughs> gayet çok güzel yani. Şey gibi ya işte çikolata gibi aynı. Ama çok güzel oluyor. Bir de ondan yapıyor. Bugün yine yapıyordu, evde uğraşıyordu bilmem ne olur. Onun harici değişik değişik bir şeyler yapacak herhalde. Menüyü zenginleştirecek. Yoksa sadece o bir tipine ha olur. O gitmiyor mu? Gidiyor. Yani şu anda o kadar çok isteyen var, o kadar çok talep var ki. Ama şu anda işte yok, sınırlı. <laughs> Kendi peynirimizi bile Arif'im kıvırcığımdan satın aldık. <laughs> Lanet olsun dostum. <laughs> Lan arkadaş kendi peynirimiz bile satın alınır mı dışarıdan? <laughs> Allah Allah. Ne diyeyim ne öreyim. <laughs> Elbet geçecek bu günlerde.
Oo, fena soğuk diyor. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda işte rüzgarlı havayı sevmez, soğuğu sevmez demiş de. Bizim Arif'im kıvırcığım eniştem de hayvan ıslak olmadığı sürece diyor mesele yok. Yağmurda diyor rüzgarlı olursa eğer ıslanırsa hayvanlar o zaman diyor sıkıntı olur Hasan abi diyor. Hepsini hastalandırın, haşat edin hayvanları diyor. Yani o kadar aşırı sert rüzgar değil de diyor yani bu havalarda diyor bir şey olmaz. Çıkat çıkat yay diyor. Hani mecbur da yaymak zorundayım ki buradaki hayvanlar bu yediği otlarla kendi kendini tedavi etmesi gerekiyor. Yoksa bizim tedavimizin pek şeysi yok. Yani çok şükür bu zamana kadar hiç hastalandırmadan getirdim. Yani iyi ilerlettim. O da buranın iklim şartları, yiyecekteki çeşitlilikler. Hayvan ne yiyeceğini biliyor ya. Mesela köpekler baş ağrıdığı zaman çayır yer. Bilir yani Cenab-ı Allah onun kodlarına, DNA'larına kodlamış bunu. Keçiler de ne yiyeceğini biliyor. Bir ağacın yanına varıyor mesela, o ağaca hiç bakmıyor. Ama onun yanındaki ağacı komple şey diyor, delileniyorlar ona. Var bir sırrı hikmeti yani. Onda vitamin eksik veya yani tadı yok veya başka bir şey ötekinde var. Onun akıllarını takıyorlar. Bir de seçici bir hayvan olduğu için bunlar. Kendi doğal yayılsa yani çok güzel olacak. Şey yani zaten doğal yayılıyor da şey olacak işte. Kendi kendilerini iyileştirecekler. Bir bakıyorum mesela bir tanesi bir kumlu bölgeye geliyor, kum yiyor. Bir bakıyorum bir tanesi ağacın dalını yiyor kütür kütür. Yaprak varken yanında. Yani vardır bir bildikleri. Onun için şu kışı bir tane atlatmamız gerekiyor. İnşallah Şubat'a girdik. Biri mi ikisi mi? Allah'ın izniyle Şubat'ın 15'i dedi miydi? Gayrı gün bahara yüzünü döner. O zaman da çıkadımlarımız dışarıya fazlalaşır. Soğuk olmaz. Uzun süreli çıkadırık. Şimdi sabahleyin çıkadamıyorum mesela hayvanları. O yer kırağı olduğu için. Saat 11-12'ye kadar bekliyorum mecburen. Yerdeki kırağı gidiyor işte. Güneş acık ısıtmaya başlıyor, o zaman çıkabiliyorum. Ama Şubat'ın 15'ini geçti miydi? Ara ara olur soğuk. Pek öyle sık olmaz tahminim. Tabii her şeyin iyisini Cenab-ı Allah bilir de. Babam rahmetlik dirdi. Ağustos'ta kar yağdıydı Kayseri'ye dirdi yıllar önce. Yani Cenab-ı Allah ha bizim Erciyes'e yazın da kar yağar. Yukarı taraflara ara ara.
Ama Kayseri'nin içine yağmışmış işte diyeceğim, her şeyin iyisini Allah bilir. Şubat'ın 15'inden sonra her zamanki olduğu gibi tahminimiz şey olması. Havaların iyiye gitmesi. Yavaş yavaş yeşilliklerin ortaya çıkması. Ağaçların güvermesi. Oo, bir ipine çekiyorum ya. Of. Ama düzenimi şöyle iyi bir kurayım da şu anda evim mesela bir göz kaç metrekare ya? İşte 5'e 10. Çoban evi, küçücük bir evim var. Ondan sonra güzel bir evimi yaptırayım şöyle. Düzenimi tam kuruyum. Ondan sonra zaten gelmek isteyenleri davet edeceğim. Bir cumartesi pazar günleri güzel bir gün yaşatacağım inşallah burada. Akşamından o bülbülün ötüşlerini duyacaklar. Cırcır böceklerinin ötüşünü duyacaklar. 2-3 tane daha değişik kuş var. Yani sabaha kadar ötüyor. Yakup'la ben dışarıda yatıyor. Yusuf korkar acık da. <laughs> O çıt kırıldım. <laughs> O Ali Nazik. Yakup'la dışarıda yatıyor. O kadar muhteşem oluyor. O kadar güzel oluyor ki. Sabahleyin öyle bir dinç kalkıyorum. Öyle bir dinç kalkıyorum. İnşallah düzenimi kurayım da isteyen arkadaşları davet edeceğim. Bir hafta bir hafta işte. Misafir edeceğim onları. Güzel bir gün geçireceğim Allah'ın izniyle. Ama işte tabii bir tane düzenimi kurmam gerekiyor. İşleri rayına oturtturmam gerekiyor. Yukarıda bir kıvışıltı oldu şurada depenin altında da. Ağaçların altında da. Oo, soğuk fena değiyor ha. Neyse azar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Kurban olduğum Allah'ım ne muradınız varsa versin.